Zulüm, Allah'ın hiçbir fiiline zulüm diyemezsin. Çünkü yaratan o, yaşatan o, yediren o, içiren o, veren o, alan o, inne lillâhi mâ ahade ve lehu mâ ata. Al, alan, aldığı da Allah'ın, verdiği de Allah'ın. Ha şimdi deprem oldu göçük altında. Kimi çocuklar vefat etti. Kimi çocuk kurtuldu, e, annesi vefat etti. E, üzüldük, çok üzülüyoruz. Ama şimdi Allah'ın yaptığı bir işe sen efendim adaletsizlik ediyor diyebilir misin? Haşa. Allah zulüm yapıyor diyebilir misin? Haşa. Ama kullar da buna sebebiyet veriyor. Allah Teala da sana akıl vermiş, fikir vermiş. Ve lâ tulkû biyedikum tehlike. Elinizle tehlikeye kendinizi atmayın demiş. Ve hudû hidrakum, tedbirinizi alın, sakının buyurmuş. E değil mi? İşlerinizi sağlam yapın buyurmuş. Ve lakin insanlar işte maddi darlıklardan, şundan, bundan. Bazı ev sahipleri de var. Çürük raporu vermişler binaya. Şimdi yıkılan apartmanın birinin yöneticisi çıktı. Bir kadın, eski yönetici haberlerde anlatıyor kadıncağız. E diyor ki, ben diyor yöneticiydim ama bina çürük diye raporu oldu. E işte bunu güçlendirme yapalım mesela. Güçlendirme de her zaman tutmaz da doğru biri yaparsa tutar belki. E güçlendirmeye işte para çıkacak, masraf olacak diye. Bazı ev sahipleri, e çünkü orada kiracı, hani güçlendirmedeki çıkan maliyeti kiracıya yüklenemez. Bazı ev sahipleri e, kabul etti, bazı ev sahipleri itiraz etti. Binamız sağlam dedi, bilmem ne. Bilmem. E, rapor var burada, senden ne sağlam diyorsun. Ondan sonra ben de dedi, onların yerine para verecek hali yok kadının, yönetici olmuş diye. Ben de dedi baktım ki bu vebale giremem. Bak akıllı kadın. Ben dedi yöneticilikten istifa ettim dedi. Öyle yapması lazım tabii ki yani. İstifa ettim dedi. Ama dedi o bazılarının daire sahibi itirazı üzerine ya sana Allah akıl vermiş, Kur'an indirmiş, peygamber göndermiş. Yamuk duvarın altında yatmayın, oradan hızlı geçin buyuruyor ya. Tedbir almak, e, tehlikeye atılmamak farzdır ya. Kendi tehlikeye atmak bile bile haramdır. Ama tabii bu iş başlıyor belediyesinden bakanlığa kadar gidiyor yani bunun ucu. E şimdi Mevla ne yapsın? Ama şimdi Allah-u Teala kimin eceli geldiyse onun canını almış. Kime ne kadar ömür verdiyse onu yaşatmış, ondan sonra almış. Kimi üç senede ölür, kimi on senede, kimi otuz üçte, kimi doksan üçte. Biz bilemeyiz. O, o verdi, yarattı onu, yoktan yarattı. Şimdi sen Allah'ın yaptığı işe, işte efendim zulümdür haşa, haksızlık etti haşa diyebilir misin? Diyen zaten imansızdır yani. Allah adili mutlaktır. Erhamur Rahimin, acıyanların en merhametlisidir. Altında kim bilir ne aslanlar yatıyor. Perdenin arka tarafını bilmiyoruz. Ama onun eceli gelmiş. Eceli gelmiş ama burada müteahhit mesul değil mi?
Burada denetlemeyen belediye mesul değil mi? Burada bilmem hangi bakanlığa bağlısa bu mesul değil mi? E tabi mesul. Bak ayeti görüyor musun? Yarım satır yok. Yani bir satırın üçte biri kadar. Bütün meseleyi çözüyor. La yus'elu amma yef'alu ve hum yus'elun. Allah yaptığından sorulamaz, sorumlu tutulamaz. Yaratan o, yaşatan o. Seni hiç yaratmasaydı ne diyecektin? Yaratsaydı taş etseydi ne diyecektin? Ee, koyun etseydi ne diyecektin yani? Seni insan etti, akıl verdi, şu verdi. E tamam. Yaptığından mesul değil. Çünkü o zulüm yapmaz. İnnallâhe lâ yazlimu miskâle zerre. Zerre kadar haksızlık yapmaz. Ve hum müs'elûn, ama kullar mesuldürler. Kullar sorulacak. E şimdi bir anne baba bir evi kiralarken bunu riskli mi bilmem ne, bunu araştıracak. Bir müteahhit bina yaparken bu demir bunu ne kadar tutar, ne kadar tutmaz. Dere kumu mu kullanacaksın, deniz kumu kullanıyorsun, bütün istiridyeler çıkıyor inşaatın içinde. Eline alan un ufak et oluyor zaten ya. E bu, bu müteahhit mesul. Bunu denetlemeyen belediye mesul. Veya çürük raporu vermiş. E niye elektriğini suyunu kesmiyorsun? Kesersen millet çıkar. Çıkarsa da kurtulur. Orada da adam dükkan çalıştırır mı? Berberlik, dişçilik yapar mı? E kesmiyor elektriğin suyunu. E benim yıkma hakkım yok. E yıkma hakkın yok. Elektriğin suyunu kesme hakkım var. E yıkma hakkı e, e, şeyde, bakanlıkta. Bakanlık da mesul canım. Biz mesul değil mi dedik yani şimdi? Kullar oradaki bürokrat, müdür, yardımcı, görev kim varsa ihmalden sorulur. Çok, çok büyük sorulur hem de. Öyle az buz sorulmaz. O kadar insanın e, vefatı var. Canları ancak Allah alır. Allah alır ama Allah canını aldığından Allah'a soramaz ki niye onu öldürdün? Seni öldürse ne diyeceksin? Çünkü Mevla Teala her yaptığını bir hikmetle yapıyor. Sen bazısını görürsün, bazısını göremezsin. Anladığın var, anlamadığın var, bildiğin var, bilmediğin var. Bu işlerin kaza ve kaderin sırrı ahirette zuhur eder. Ama sen burada sorumluluğu almışsın. Mesuliyet sende. Ama sen sapasağlam bina yaptın da dokuz şiddetine, on şiddetine dayanacak şekilde yaptın. Bütün kurallara uydun. Allah-u Teala da fay hattını senin oradan geçirdi. Senin oraya on bir şiddetinde, on iki şiddetine vurdurdu da senin evi özellikle yıktı da. Ya burada tamam şimdi burada gelip müteahhite şuna buna e, ev sahibine, kiracıya kimse bir şey demez. Yani Mevla Teala onlara niye burada oturdunuz sormaz. Niye burada oturttun insanları, niye buraya kira verdin sormaz. Çünkü neden? Her şarta uygun yaparsın ama Allah'ın bir hikmetine binaendir. İmtihan hikmeti vardır. Şunu başka. Ama şu anda görülen o ki e, yanındaki yıkılmıyor da bu niye yıkılıyor? Fay hattı altlarından geçmedi ki bunların.
E demek bunların çürüklüğünden, çarıklığından yıkıldı. Ha. Burada kullar mesuldür. Anladın mı? Ama Allah-u Teala bütün kullarına belalar yağdıraydı. Şu anda yağmur yağdırdığı gibi ateş yağdıraydı, kafamıza taş yağdıraydı. Biz çoktan hak etmiştik zaten yani. Hepimizin o kadar günahlarımız var ki. Hacısı hocası başta olmak üzere. Ben dahil dahil değil, başta olmak üzere. Yani e, tabii ki günahkarız, suçluyuz. Allah'ımıza karşı borçluyuz yani. Bize başımıza bela yağdırsa adalet olacaktı. Allah yaptığı bir işe çirkin iş yaptı, zulüm yaptı. Haşa, haşa, haşa. O, o mesul değil. Ama sen mesulsün. Sen sorumlusun yaptığın işlerden. Sebebiyet verdiğin işlerden. Bu ayrı bir şey. İstese hepinizi süpürür, dünya üzerine sekiz milyarı siler süpürür. Yeni mahlukat yaratır getirir. Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Bu Allah'a zor bir şey değil ki diyor Kur'an. Sen kimden bahsediyorsun? Yaratıcıdan bahsediyorsun. Ondan sonra biz. Bu ayrı bir şey. Onun için e, bütün nimetler, bütün iyilikler, bütün hepsi Allah'ımızdandır. Celle şanu ve Celle Celaluhu. Allah bize acıdığı için halk etmiş, yaratmış, kazanalım diye, dünya ahiretimizi mamur edelim diye. Ama biz nefsimize uymuşuz, şehvetimize uymuşuz, hırsımıza uymuşuz, tamamımıza uymuşuz, e, maddi menfaatimizi gözetmişiz, kendi karımıza bakmışız. E, bazen kendi karımızı da bilmemişiz. İşte ev sahibi orada hala oturup yıkılıyor. Hani kiraya veren zaten hepten e, bile bile sen oradan çürük raporu var. Nasıl o parayı alıyorsun, yiyorsun? Haram ya. Haram ya o kiracıdan aldığın paraya. Bak şimdi öldü insanlar ya. Bu ne büyük bir mesuliyet sorumluluğu. Bazı da kendi karını da bilmez. Bina sahibi kendi de oturuyor orada. Bir şey yok, bir şey yok. E nasıl bir şey yok ha? Sana rapor vermiş adam. Allah Teala akıl vermiş, ilim vermiş. Bu kadar hikmet öğretmiş. Bu insanlar bu kadar okul okumuşlar, diploma almışlar. Araştırmayı niye yapmış işte, çıkartmış raporun senin. Niye her binaya dememiş de senin binana demiş? Burada Allah Teala efendim tabii ki çürük binayı da tutmaya kadirdir. Onları da çökertmemeye kadirdir. Ama şimdi Allah Teala bir kanun koymuş. Sebepler alemindeyiz. Sebepler halk etmiş, yaratmış. Ve etba'a sebeba, fe etba'a sebeba diyor. Sebebe tabi oldu Zülkarneyn Aleyhisselam. Sebebe tabi olmadan, sebeplere tevessül etmeden e sen efendim çürük iş yapıp da ondan sonra Allah'a tevekkül ettim olur mu ya? Ya kılâ tevekkel alallah. Deveyim bağlayayım da mı Allah'a tevekkül edeyim, bağlamayayım da mı Allah'a tevekkül edeyim?
Tevekkül nedir? Ya Resulallah dedi, geldi sordu sahabe. Ne buyurdu? Git deveni sağlam kazığa bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Sağlam kazığa bağlasan da Allah korumazsa gelir biri çalar, öbürü keser, deve kazığı da söker, o kaçar gider, o tamam. Ama sen sağlam kazığa deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et demiş. İslamiyet akılla mantıkla çözülebilecek, yani tespit edilecek demiyorum. Akıl ve mantığın tespit edeceği, bulacağı bir din değil. Ama aklın ve mantığın anlayabileceği bir din. Burada daha ne arıyorsun? Evet. Ve yusibe Allah-u Teala sevap vermeye e, kadirdir. İbadehu kullarına. Ala taati, yaptıkları taat, ibadet, sağlam iş. Sunallahu aleyhi etkane külli şey. Allah her işi sağlam yapan Allah. Gökleri nasıl sağlam yaptı? Hiç yıkılıyor mu? Yerleri nasıl sağlam yaptı? Hiç çözülüyor mu? Denizleri nasıl sağlam yaptı? Hiç taşıyor mu? Hepsi yerinde duruyor. Binlerce senedir. Sen yapıyorsun on senelik apartman çöktü gitti aşağı. Niye? İşini sağlam yapmıyorsun. Tehallaku bi ahlakillah. Allah'ın ahlakıyla ahlaklanın buyuruyor hadis-i şerif. Allah'ımızın ahlakından biri neymiş? İşini sağlam yapmak. İtkan. Bütün bu alemler, gökler, yerler, dağlar, taşlar, o iş, işliğin, her işini muhkem yapan, sağlam yapan Allah'ın sanatıdır diyor Kur'an. Kur'an söylüyor. Sana bir mesaj vermiyor mu bu? Ha. Demek ki sen o zaman işini sağlam yapsın, ondan da sevap alırsın. Müteahhitlik yaptın, ee, öbürü demirden çaldı, öbürü çimentodan, öbürü kömürden, öbürü bilmem ne. Sen de işini sağlam yaptın. Aynı mahalledesin, aynı fiyata satılıyor. O da altı yüz bin lira, bu da altı yüz bin lira. O, ama o adam mal etti efendim dört yüz bin liraya. Sen mal ettin beş yüz bin liraya. elli bin lira, yüz bin lira kar etme. Allah bereket versin. Daire başı elli bin, yüz bin. Öbürü oradan çaldı, buradan kıstı. iki yüz bin, üç yüz bin kar etti. Ondan sonra millet devrildi aşağı. Şimdi günah var mı? E var. Peki öbürü e, malzemeden çalmadı, çırpmadı. Karından, kendi karından feragat etti. Çünkü aynı mahallede, aynı mıntıkada, aynı metrekareye aynı fiyata satıyorsun. Tabutluk da olsa aynı fiyata gidiyor. Adam bir, bilmiyor ki dışının boyasına bakıyor, bilmem nesine bakıyor. Sağlam diye alıyor. Bak şimdi deprem olan yerde sekiz yüz bin lira, o yıkılan binalar var ya, değeri, daire fiyatı sekiz yüz bin liraymış. sekiz yüz bin lira, yedi yüz bin lira vereceksin, e bu burası bana mezar olsun diye içine gireceksin. Ya bu reva mı ya?
E onun için ibadet sade namaz, abdest değil. Namaz ibadet, abdest ibadet, gusül ibadet, oruç ibadet, hac, zekat hepsi ibadet. Sadaka, hayır, hasenat hepsi ibadet. Ama işini sağlam yapmak da ibadet. Aldığında, sattığında Müslümana fayda vermek de ibadet. Ha şimdi orada işini sağlam yapıp da binası yıkılmayan, içinde sağlam sağlam oturan, öbürleri de hasar görenler ne olacak şimdi? Yıkılmadı, adam canını kurtardı ama evine giremiyor. Kaldı çadırlarda bu soğukta şimdi. Daha kaç ayda kalacak belli değil. O mesuliyet değil mi? Bak benim bina yıkılmadı. E yıkılmadı da e adam içine giremedikten sonra bina ne lazım idi? Onun için ibadeti doğru şimdi Allah Teala kullarının yaptığı iyilikleri görüyor. Hayırları biliyor. İşini sağlam yapan vatandaşa efendim değil mi? Her türlü hizmet, kendi para da kazansa o da ibadet. Yani para kazanıyor diye şimdi o da bina yapıyor müteahhit, bu da müteahhit. Ya müteahhitlikten adam daire yapıyor, satıyor, para kazanıyor. Böyle bir ibadet olur mu? Ama işte bak, öbürünün yıkıldığını veya hasar aldığını gördüğün zaman bu işini sağlam ve düzgün yapan Allah sevap verir mi? Verir. Çünkü neden? E buna günah yazdı mı şimdi bela? Katillik, hatta cinayet günahı. Ölenlerin sorumluluğuna girmek günahı. Yazdım buna. E yazdı. E o zaman işin sağlam yapan da sevap yazıyor. Ustura iki taraflı kesiyor. Tek taraflı kesmiyor ki. Allah'ın usturasından bahsediyorum yani. Berberin usturası tek taraflı keser. Ayrı dava.